Emekli maaşı zammının belirlenmesinde enflasyon rakamları etkiliyor. 6 aylık enflasyon verisinin belli olması için Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanması bekleniyor. 5 aylık enflasyon verisi %34,69 oldu. CNN Türk canlı yayınında açıklamalarda bulunan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya şu ifadeleri kullandı. Memur ve memur emeklileri, işçi ve Bağkur emeklileri diye ayırmak lazım. Memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşme gereği 2022 yılının ikinci 6 ayına yönelik %7'lik zamları ceplerinde. Emekli zammı Temmuz ayına doğru yaklaşırken merak edilen konular arasında yer alıyor. Emekliler her yıl Ocak ve Temmuz ayında maaşlarına zam alıyorlar. Emekli zam oranının belirlenmesinde enflasyon rakamları etkili oluyor. Gözler Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı zam oranına çevrildi. Emekli zammı için Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanması bekleniyor. Mayıs ayı enflasyon rakamlarının belli olmasıyla beraber emeklilere yapılacak zam oranları ortaya çıkmaya başlıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri emekli maaşı zam oranlarını merak ediyorlar. Mayıs ayında enflasyon geldi. İşçilere baktığımızda ise 2000 öncesi işçi emeklisinin de en düşük emekli maaşı 3293 lira, bu da enflasyon rakamını ilave ettiğimizde 4435 liraya yükselmiş olacak. Bunun üzerine Haziran ayı enflasyonunun eklenmesi gerekiyor. 4 Temmuz'da TÜİK Haziran ayı enflasyonunu açıkladığında maaşlar da belirlenmiş olacak diyebiliriz. Bağkurlu'nun en düşük maaşı 2500 lira, bu da 3367 liraya yükselmiş olacak. Buradan %7'yi düştükten sonra kalan rakamı memur ve memur emeklileri için ilave edeceğiz. O rakam da aşağı yukarı 34,69'a gelmiş oluyor. İşçi ve Bağkur emeklilerinde ise 2022 yılının birinci 6 aylık dönemine ilişkin gelecek enflasyona bakılacak. Enflasyon rakamına baktığımızda Mayıs ayında %34,69 oldu. Haziran ayında tahmini olarak aylık %3 enflasyon rakamı bekleniyor. Bunu da ilave ettiğimizde %37-38 seviyelerinde bir enflasyon rakamı çıkmış olacak. Bu da maaşlara yansıtılmış olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.